Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani çiftinden özel aşk dolu paylaşımlar, yepyeni müthiş fotoğraflar, kareler, eğlenceli görüntülerinden hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.